Merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun süredir benden video bekliyorsunuz. Hepinize tekrardan selamlar, saygılar olsun. Videoyu geç atmamın sebebini önce açıklayıp tek başına video çekme imkanım olmadığı için böyle minik minik yeğenlerimle video çekiyorum. Onlar benim kameramanım oluyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrardan selam olsun. İlk önce şunu belirtelim, inşallah sağlıklı, sıhhatli günler geçiriyorsunuzdur. Bu pandemi döneminde sosyal mesafe ve maskeye lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere uzun süre sonra karar değişikliğiyle işte bir kapandım. İnşallah bunu da devam ettireceğim. Çünkü dinimizin gereği ve dünyamızın yaşadığı sıkıntıların hepimiz farkındayız. Dinimizi düzgün yaşamadığımız ve yaşatmadığımız için bu tür sıkıntıların ben bizleri bulduğunu düşünerekten kendimi toparlama aşamasına geçtim. Neyse, bugünkü video konumuz arkadaşlar benim bu videoları çekme amacım olacak. Ben bu videoları neden çekiyorum? Tanıtım videomuzun arkasından bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Ben bu videoları arkadaşlar şu yüzden çekiyorum. Biliyorsunuz YouTube'da vesaire birçok uygulamada bir sürü video çeşitleri var konularına göre ama kültürel yönden, sanatsal yönden gençlerimize çok da mesaj veren videoların bulunduğunu düşünmüyorum. Var ama azınlıkta. Ben de bir Kahramanmaraşlı olarak şiirin başkentinden hem kendi şiirlerimi sizlerle buluşturmak amacıyla hem de şehrimizdeki çeşitli şairlerimizin şiirlerini, gerek işte bazı yazarlarımızın yazarlarını sizlerle buluşturmak amaçlı böyle bir video çekme ihtiyacı hissediyorum. Konser videoma ve diğer tanıtım videoma, şiir videolarıma yaptığınız yorumlar için teşekkür ederim. Arkadaşlar özellikle buradan ben gençlere sesleniyorum. Hani sosyal medyada o kadar boş vakit geçiriyoruz ki hiç önemli paylaşımlara dikkat etmiyoruz. Yani katıldığımız yerleri, gidip geldiğimiz yerleri paylaşıyoruz ama bir önemli yazarın sözlerini paylaşan çok da bir gencimizin olduğunu düşünmüyorum. Instagram'da olsun, ne bileyim Facebook, Twitter'da. Yani arkadaşlar okumaktan kaçınıyoruz. Bir şeyleri öğrenmekten kaçınıyoruz. O kadar halbuki geçmişten günümüze öyle değerli yazarlar, öyle güzel kitaplar, şiirler var ki. Bir örnek vermem gerekirse mesela Kahramanmaraş Abdurrahim Karakoç öyle güzel dile getirmiş ki aşkını. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban.
Bu Mihriban aslında sevdiği kızın gerçek ismi değil. Aşkını o şekilde öyle bir gizlemiş ki sevdiği kız başkasıyla nişanlanıyor diye. Sevdiği kızın ismi başka, şiirde ona olan hislerini başka isim kullanarak yazmış. Böylesine değerli, böylesine naif şairlerimiz var. Mesela Aşık Veysel, kendisi Sivaslı. Toprağa o kadar güzel şiir yazmış ki benim sadık yarim kara topraktır. O kadar güzel anlatmış ki yani biz gençlerin bunlardan mahrum olmasını ben asla ama asla istemiyorum. O yüzden bu tür sanatsal, kültürel videolar çekerek inşallah hem kendimi hem de sizlerin gelişmesine vesile olmak amaçlı böyle videolarla buluşturacağım. Tekrardan ben yaptığınız o güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Özlemlerinizi dile getirdiğiniz, sevgilerinizi dile getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel, daha şiir dolu videolarda görüşmek üzere. Hepinizi ben çok seviyorum. Kahramanmaraş'tan selamlıyorum. Hoşça kalın.